Merhaba sevgili dostlar. Merhaba sevgili burçtaşlarım. Merhaba boğa burçları. Evet, yeni bir haftadayız. Ee, Jüpiter bizde biliyorsunuz. Her seferinde bunu söylüyorum. Artık zengin olalım ya lütfen. <laughs> Yani lütfen zenginlik gelsin bize artık. Ee, çok e, pozitif bir zenginlik enerjisine girdim yani ben. Fakat artık şey, e, o yaratımların gerçeğe dönüşmesini bekliyorum açıkçası. Sürekli düşünüyorum, düşünüyorum, yaratıyorum, kafamda hayali kuruyorum. İnşallah Allah'ın izniyle gerçeğe de dönüşeceğini biliyorum arkadaşlar. Sonuç olarak düşündüğümüz ve hayali kurduğumuz her şey bizim bu kuantum alanımızda zaten mevcut. Sadece onu gerçekleştirmek için odaklanmamız gerekiyor. Evet, hayırlı, güzel, çok mutlu bir hafta olması dileğiyle. İş, para, kariyer, aşk hayatı, ilişkiler, iş, para, kariyer, aşk hayatı, ilişkiler. Kaç tane oldu? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de sen gel bakalım. Evet arkadaşlar, siz seçiminizi yapabilirsiniz. Ben hemen tukan kuşuyla başlıyorum. Bakalım bu hafta güzel. Bu da güzel. Hmm. Güzel. Hmm. E, güzel. Hadi bakalım arkadaşlar, başlayalım. Şimdi arkadaşlar, e, iş, para ve kariyer anlamında. Şimdi bu hafta gerçekten haftaya böyle bir mucizevi bir yardımla başlıyoruz arkadaşlar. Ve bu öyle güzel bir fırsat ki artık bu bir parasal mı olur, beklediğiniz iş mi olur? Sizin hayalinizde ne vardı, neye odaklanmışsınız bilmiyorum. Ama kupası bize diyor ki al işte sana bunu yapman için bir fırsat sunuyorum. Ve biz öyle bir duruma geliyoruz ki arkadaşlar burada.
iki e, durum arasında bir karar, bir seçim vermemiz, yapmamız gerekiyor. Fakat gördüğünüz gibi bir elimizde dünya var. Yani zaten her şey bizim elimizde. Anladınız mı? Yani zaten o güç bizde ve biz artık bu güçle bir karar veriyoruz. Yani bu mutlu bir karar. Fakat burada kartların bize uyardığı bir şey var. Bak ben sana böyle bir fırsat sundum. Fakat bunu görmelisin. Bunu sakın görmemezlikten gelme. Çünkü kaçırma ihtimalin olabilir diyor. Bakış açını başka bir yere de odakla diyor. Yani e, hani bana bu fırsat gelmedi diyen olabilir bu hafta. Ama muhakkak başka bakış açılarına e, saldırmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan bunu söyleyeyim size. Bu hafta eğer bir işte çalışıyorsanız beklediğiniz fırsat, başka bir yerden iş teklifi gelebilir. Ya da arkadaşlar e, iş arıyorsanız güzel iki iş arasında kalabilirsiniz. Bir para fırsatı gelebilir arkadaşlar. Tek yapmanız gereken onu görebilmek, onu anlayabilmek, ona açık olmak, onu kabul edebilmek. Anladınız mı? Çünkü arkadaşlar bazen bilinçaltımızda öyle şeyler oluyor ki mesela hani bolluğa, berekete, e, patron olmaya, mesela istediğimiz işe odaklanmaya bilinçaltı olarak hazır olmuyoruz. Hani anladınız mı? Böyle şeyler de var hayatta. Dolayısıyla kartlar bize diyor ki buna hazır ol. Çünkü bu hafta sana gerçekten çok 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 güzel mucizevi şeyler gelecek. Kendini buna aç diyor arkadaşlar. Ee, gelelim ilişkiler manasında neler olacağına. İlişkiler anlamında da arkadaşlar, e, şimdi burada bir oturup düşünme, bir karar verme e, söz konusu bu ilişkilerle ilgili. Fakat burada da yanındaki kartlar çok güzel olduğu için hiç kötücül bir şey yok. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar size, evliyseniz bir çocuk yapma konusunda e, bir e, teşebbüs hakkında düşünebilirsiniz ya da böyle bir haber aldınız ve e, bununla ilgili güzel bir düşünce, yani buradaki düşünme durumu güzel bir düşünme durumu. Bunun dışında e, yine evliyseniz bir yatırım yapma, çünkü daha çok paralar çıkmış bunda, bir para yatırım yapma ile ilgili bir şey söz konusu olabilir. Belki bu iki e, durumu birleştirirsek gelen parayla belki bir yatırım yapacaksınız arkadaşlar. Böyle bir e, durum söz konusu olabilir. Bunun dışında eğer bir ilişkiniz varsa evlilikle ilgili bir düşünce e, ve sonrasında böyle bir e, teklif alma olabilir. Bakın hem e, erkek tarafı hem kız tarafı için söylüyorum bunu. Çünkü e, mesela e, Beni dinleyen eğer bir erkekse mesela kız arkadaşınız size gelip artık evlenmemiz gerekir ya da işte ailem artık hani evlenmemizi istiyor gibi bir e, açılımla size gelebilir arkadaşlar. Ya da e, bir büyüğünüz, anneniz e, daha çok burada size e, oğlum ya da kızım artık evlenme vaktiniz gelmedi mi diye bir söylemde bulunabilir arkadaşlar. Eğer e, ayrıysanız, küsseniz vesaire gene bir büyüğünüz tarafından birleştirilmeyi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir haber alabilirsiniz. Ve eğer bir ilişkiniz yoksa karşınıza bu hafta gerçekten evliliğe uygun biri çıkabilir ve siz onunla ilgili düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bu haftayı özet geçmek gerekirse hem iş, para, kariyer hem aşk hayatınızda gayet güzel ve olumlu bir hafta. Ben gerçekten çok beğendim. Sıkıntıların içinde boğulmak, ruhun daralması, dert ve keder. Arkadaşlar bakın buradaki bu durumdan bir kaçın arkadaşlar. Yani Ee, bu kart bizi şöyle bu açılımda şu şekilde uyarıyor. Demin dediğim gibi bakış açısını değiştirin ve kesinlikle bakın ne olursa olsun bu hafta pozitife odaklanmanız gereken bir hafta arkadaşlar. Kimyasal çekim çıktı gene. Güzel, bir öncekinde de çıkmıştı çünkü. Bir öncekinde de şu kartlar çıkmıştı açıkçası. Eee Demek ki arkadaşlar son derece tutku dolu, aşk dolu, bolluk, bereket, para dolu güzel bir hafta sizleri bekliyor. Sadece onu görmek ve alıp kabul etmek için istekli olun arkadaşlar. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Ve hemen diğer gruba geçiyorum. Hmm. Evet arkadaşlar. Açıkçasını söylemek gerekirse bu taraf pek diğer taraf <laughs> kadar şey çıkmadı. Diğer grup kadar ee, iç açıcı çıkmadı. Şimdi ama şöyle diyelim, şöyle diyelim. Ee, şimdi iş, para, kariyer anlamında sıkışmış bir haftanız olabilir arkadaşlar, tamam mı? Yani e, bir süredir böyle işler istediğiniz gibi gitmiyor. Parasal anlamda çok sıkışık olabilirsiniz. Ama bu hafta bir hamle yapacaksınız arkadaşlar. Bu hafta bir çözüm haftası olacak bu durumda olanlar için. Ufak da olsa bir hamle yapacaksınız. Ee, kılıcı elinize alıyorsunuz ve para fırsatı geliyor arkadaşlar.
Bir iş fırsatı geliyor. Yani bir hareket yapacaksınız arkadaşlar. Bakın bu aslında iş anlamında güzel çıkmış. Çünkü e, var olan sıkıntılı durumunuzdan bir hamleyle, bir hareketle, e, belki başka bir işle, belki başka bir iş arayışıyla, belki bir sektör değişimiyle, belki de uzun zamandır odaklandığınız birinden yardımla da olabilir bu. Bir şekilde bir hareketle arkadaşlar gerçekten e, böyle milyar dolarlar olmasa da bir fırsat geliyor, bir iş geliyor ve siz mutlu oluyorsunuz arkadaşlar. E, yani yolunuz açılıyor bu hafta. Bunu çok net söyleyebilirim arkadaşlar. Şu e, kötü pozisyondan çıkıp fırsatların olduğu, işinizin gücünüzün olduğu bir pozisyona geliyorsunuz arkadaşlar. İlişki anlamında ise bu hafta çok net kararlar vereceğiniz, artık e, böyle değnek ası çıkmış zaten. Şimdi çok köklü ve net kararlar vereceksiniz arkadaşlar. Karar haftası. Bakın e, önünüzü göremiyor musunuz? Bir süredir ve daha doğrusu kafanız da karışık, tamam mı? Çünkü bir güven probleminiz var. Bu güven problemi zaten bir boğa burcu olarak bazen güven problemi olabiliyor arkadaşlar. Boğa burcu ayakları yere sağlam basan bir burç olduğu için karşı taraftan da aynı şeyi bekler haliyle. Ee, dolayısıyla kafanız karışık, e, aldanma, aldatılma, arkanızdan iş çevirme şeklinde bir takım şüpheleriniz olabilir ve bununla ilgili bu doğrultuda karar alma e, mekanizması çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle, evliyseniz belki şüpheleriniz var ve bununla ilgili e, tamam mı devam mı kararı alabilirsiniz, tamam mı? Ama burada bir şüphe var arkadaşlar. Bakın burada, burada çok ciddi bir şüphe var ve bu şüpheler artık o kadar rahatsız edici duruma gelmiş ki sizin gözü yani e, gelecekle ilgili bir şey göremiyorsunuz yani, anladınız mı? Dolayısıyla tamam mı devam mı kararı verebilirsiniz arkadaşlar. Eğer evliliğinizde her şeyin yolunda gittiğini düşünüyorsanız arkadaşlar, mesela o zaman da şöyle söyleyebilirim size. Arkanızdan birileri iş çeviriyor olabilir ve bu hafta bunlarla karşılaşabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Bozuk bir ilişkiniz varsa gene muhakkak ki güven, güven problemiyle ilgili bir durum vardır ve bununla ilgili bir karar e, alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da size şunu söyleyeyim. Karşı taraftan size bir e, karar gelebilir. Anladınız mı? Hadi gel evlenelim. Atıyorum. Ya da gel, hadi gel şu evliyseniz şu yatırımı yapalım. Ya da hadi gel çocuk yapalım gibi. Fakat sizin güvenemediğiniz bir şeyler olduğu için Kafanız karışıyor, anladınız mı? Yani şey yapamıyorsunuz, net bir kararı siz veremiyorsunuz. Çünkü e, dediğim gibi güvenemediğiniz bir şeyler var. Arkadan iş çeviriyormuş gibi hissediyorsunuz. E, yine barışmak isteyenler için arkadaşlar gene güvensizlik ön planda olduğu için bir barışma olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Artı bu hafta karşınıza biri çıkarsa arkadaşlar yine böyle bir nasıl diyeyim size, kafa karışıklığı içinde olacaksınız. Pek de güvenebileceğinizi düşünmüyorum. Bir kutlama çıkmış, sevinçli haberler, içindeki heyecanı paylaşma ihtiyacı güzel arkadaşlar. İnşallah bu işle ilgili olabilir arkadaşlar. Olsun. Güzel haberleriniz olsun. Burada kafa karışıklığı ve e, nasıl ya işte arkadan iş çevirme. Belki üçüncü kişiler. Burada bir güvensizlik var arkadaşlar. Anladınız mı? Bu ilişkide nasıl evli olabilirsiniz, e, ilişkide olabilirsiniz, evlenmek üzere olabilirsiniz. Yani burada bir bir önünü görememe, bir güvensizlik durumu gibi bir şeyler e, var. Bu haftanın enerjisi bu. Fakat dediğim gibi ya siz bununla ilgili bir karar vereceksiniz ya da karşı tarafın sizin için vereceği bir karar doğrultusunda karar vermeye çalışacaksınız. Özlemek çıkmış arkadaşlar. Ee, özlem dolu bir hafta olduğunu söylüyor kartlar bize. Hem kutlama hem özlemek çıktı. Ee, belki de mutlu olmayı ve kutlamayı, e, kutlamalı bir durumda olmayı özlediniz arkadaşlar. Bir süredir sıkıntıdaydınız. İnşallah e, yolunuzda, gönlünüzde e, her şeyiniz açık olsun. Mutlu olmanızı temenni ederim. İyi bir hafta dilerim hepinize arkadaşlar. Sevgiler.